Türklere, Balkanlarda Türkçe konuşanlara hediyesidir. İsmail Başkanımın döneminde kalede İpek şehriyle yapılan o kardeşlik anlaşması neticesinde oraya Atatürk Parkı yapıldı.
Sayın Hocam, şimdi bugünkü programımızda Türk dili söyleşilerden bahsettik.
Evet.
Ama burada benim gördüğüm kadar Kale ilçesine uzaktan beri siz takip ediyorsunuz Kale ilçesine.
Evet.
Kale ilçesindeki bir takım kelimeler var.
Evet.
Kendi ürettikleri deyimler var.
Aha. Evet.
Bunlar günümüze kadar, şu ana kadar miras kalmış. Ama bundan sonra da yavaş yavaş yok olmaya gidiyor.
Evet. Evet.
Peki bu kelime söyleşiler, deyimler ne zaman çıkmış piyasaya?
Şimdi biz bu e, bahsettiğiniz kelimelere e, arkaik ve yerel sözcükler diyoruz.
Evet.
Arkaikten kastımız en eski olanlar demek. En eski Türkçeden günümüze gelenler demek. Benim doktora tezim Denizli ağızları üzerineydi. Kale ve kalenin köyleri doktora tezimin sınırları içerisindeydi. Ben kalenin Tinar'ından, Çamlarca'sından, Samurtası'na kadar bütün köylerinde derleme yapıp bu dil özelliklerini, kale ve yöresindeki dil özelliklerini e, doktora tezimde yer verdim. Bu bölge eski Türkçenin tarihi Türk dili devirlerinin, ki biz onlara Uygur, Karahanlı, Harezm, Kıpçak sahası Türkçesi diyoruz. O eski tarihi devirlerin dil özelliklerini yaşatan bölgelerden bir tanesi burası.
Yani kendileri çıkarmış değil diyorsunuz.
Pek çok örneği var. Hayır, hayır.
İleriden gelen bu diyorsunuz.
Evet, ata topraklarımızdan buraya gelirken getirdiğimiz yazı dilinde unutulup konuşma dilinde devam eden kelimeler.
Peki bu kelimenin devam etmesi sizce olumlu mu olur yoksa İstanbul Türkçesi mi daha iyi olur?
Bunlar olumlu. Hayır, bu kelimelerin bu kelimelerin kaybolmaması lazım. Dilimizin zenginliğidir. Bu anlamda Kaledevaz ilçesi oldukça zengin bir ağız özelliğine sahip.
Evet, evet.
Bir gün bunları uzun uzun konuşalım inşallah.